Merhabalar, bugün sizlere çarpım tablosu ezberlerken en çok zorlanılan kısım yani 9'larla ilgili ufak bir etkinlik göstereceğim. Evimizde çok rahat bir şekilde uygulayabileceğimiz, artık günlük hayatta da parmaklarımızla çok rahat hesaplama yapabileceğimiz bir çalışma. Şimdi etkinliğimizi daha rahat anlatabilmek için ben evde bulunan bu eldivenin içerisine buğdaylar yerleştirdim. Siz de pirinç, mercimek, bulgur ne varsa koyabilirsiniz. Neden? Çünkü şu eklem yerlerinin rahat bir şekilde kıvrılması gerekiyor. Şimdi hesaplama yaparken avucumuzun içi yüzümüze dönük olacak. Parmaklarımız da sayıları temsil ediyor. Neler bunlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi parmağımızı kapattığımız zaman sağ tarafta kalanları onar onar, diğer taraftakileri birer birer sayacağız. Nasıl olacak? Hemen bir örnek üzerinden gösterelim. Mesela 9 çarpı 3. Çocuğa soruyoruz. 9 kere 3. Şimdi 3. parmağı kapatacağız. 1, 2, 3. Kapattık. Kalan 10, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 9 kere 3, 27. Yine yapalım. Mesela 9 kere 5. Ne yapmamız gerekiyor? 5. parmağı kapatmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5. parmağı kapattık. Bakın 10, 20, 30, 40, 5. Evet, bir tane daha yapalım daha iyi anlaşılması için. 9 çarpı 8. 9 kere 8 kaç? Çok severiz böyle çocuklara çarpım tablosu. 9 kere 8 kaç yavrum? Çocuk da strese girer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. parmağımızı kapatıyoruz. Yani şöyle. Ne yapar? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 72. Bu şekilde 9'ları öğrencilerimize, çocuklarımıza çok rahat bir şekilde öğretebiliriz. Sağlıcakla kalın.